Merhaba, hoş geldin. Adem hoş geldin. Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldin. Spontane gelişen Antalyaspor'a da gurur veren Nuri hocamız için de muhteşem bir hikayesi olan ve bu hikayenin sonunda da bizleri hepimizi mutlu eden, onurlandıran, gururlandıran bir spontane 2 günlük bir gelişme var. Basından duyduğunuz üzere, daha doğrusu realitesini tam netleştirmemek üzere bugün netleşmiş olan bir açıklamayı beraber yapalım istedik. Öncelikle sözü hocama veriyorum ben. Ondan sonra devam edelim.
2-3 gün hepimiz adına bayağı yoğun geçti. Anlayışı için, beni anladığı için hem başkanıma, yönetime ve Antalyaspor camiasına çok teşekkür etmek istiyorum. Benim için Antalyaspor çok değerli. Geçen hafta hayal edemeyeceğim ve düşünemeyeceğim bir karar aldım. Bundan 2-3 gün önce evimden gelen, Borussia Dortmund'dan gelen teklifi masaya yatırdık. Başkanımla konuştum ve bu teklifi kabul etmek istediğimi söyledim. Sağ olsun tüm planlamalarımıza rağmen bana yol verdi ve hayalinin peşinde koş dedi ve gururlandığını söyledi. Tüm kamuoyunun önünde başkanıma da teşekkür etmek istiyorum. Antalyaspor camiasına da Antalyaspor'un benim için ne kadar önemli olduğunu, ne anlamda olduğunu artık söylememe gerek yok galiba. Bunu her gün, iyi günde, kötü günde her zaman yansıtmaya çalıştım. Hem saha içinde hem saha dışında. Kulübümüzün değerlerini korumaya çalıştım. Kulübümüzü korumaya çalıştım. Şehrimizi korumaya çalıştım. İnşallah herkes bunu görmüştür. Bundan hiçbir şüphem yok zaten. Antalyaspor'daki futbolcularımı, onlara dün de söyledim. Çok değerli kardeşlerimi, çok değerli yol arkadaşlarımı burada bırakıyorum. Onların çok başarılı olacağından eminim. Benden sonra çok daha başarılı olacaklarına eminim. Çünkü hepsi çok karakterli, çok büyük ve iyi futbolcular. Karayaları bağlamaya hiç gerek yok. Yani başkanımıza da söyledim. Başkanımız da tüm planlamaları zaten her zaman yanlarında olduğumu ve destek çıkacağımı da söyledim. Antalyaspor çok iyi bir durumda. İnşallah çok çok daha iyi yerlere geleceğinden eminim.
Biz yani transfer çalışmaları yaparken, yani önümüzdeki hayallerimizi beraber masaya yatırırken Bu Nuri hocamızın da bizim de karşı durabileceğimiz, engelleyeceğimiz, onun kariyeriyle, geleceğiyle alakalı planlamalarda önüne ket kuracağımız bir pozisyon değildi. Dünyanın 10 markasından, yani 10 büyük kulübünden birine hoca olarak gidiyor Nuri hocamız ve biz bununla alakalı kendi başarısını tebrik ediyoruz. Bununla da tekrardan söylediğim gibi gurur duyuyoruz. Yani burada hepinizi şaşırttığımızı, hepimiz şaşırdık bu duruma. Hepimiz, yani her birimiz, Nuri Hocam da ben de hepimiz şaşırıyoruz burada. Çok hızlı gelişti. Ama dediğim gibi bizim kendi ilerideki planlarımızı yaparken farklı bir planlamaya geçtik. Yeni hocamızla alakalı da birkaç gün içerisinde sizi tekrardan bilgilendireceğiz. Bir Nuri hocamızla olan emeklerimiz söz konusu bile değildir. Kendisine tekrardan sizlerin önünde teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım. Daha önce söylediğim gibi benim için bu çok önemli. Başkanımız bundan 4-5 gün önce miydi başkanım? Geçen hafta 5 gün önce basın toplantısı yaptığında böyle bir durum söz konusu değildi.
5, evet.
Yani bu konuda kimseyi sosyal medya çağında yaşadığımız için bu konuda kimseyi mağdur etmeye gerek yok. Çünkü biz her zaman birbirimize açık olduk, her zaman açık sözlü olduk. O yüzden gönlü tüm Antalyaspor camiasının rahat olsun. Bunlar gerçekten son günlerde gelişen şeyler. Burada kimseyi hedef almaya veya linç etmeye gerek yok. Söz konusu Antalyaspor ve inanın bana burada oturan herkes, tüm yönetim, futbolcular vesaire Antalyaspor'un başarısı için burada. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Yani öyle spekülatif ister istemez sosyal medyada bazı şeyler dönüyor. Konuyla alakalı Nuri hocamızın kulüple alakalı bir rahatsızlığı, yönetimle, başkanlıkla bir huzursuzluğu kesinlikle söz konusu, maddi bir şey kesinlikle söz konusu değildir.
Yok.
Bu tamamen kariyer ve başarı odaklı bir projedir. Biz de bunu Antalyaspor ailesi olarak kesinlikle %100 destekliyoruz yani hocamızı.
Futbolu kesinlikle zamanlama olarak tabii ki ideal bir zaman değil. Bunu inkar edecek durumda da değilim. Ben futbol adamı olarak, takımın hocası olarak devre arasında ayrılmak tabii ki ideal bir zaman değil ama futbolun dinamikleri, futbolun zamanlaması çok farklı ilerliyor. Siz de biliyorsunuz. Biz planlamalarımızı yaparken tamamen buraya odaklı planlar yapmıştık her zaman. Takdir edeceksinizdir. Bana geçtiğimiz aylarda çok farklı yerlerden çok ciddi teklifler geldi ve ben hiçbirini kabul etmedim. Benim için inanın bana sadece bir kulüp için Bir düşünceye sahip olurum Antalyaspor'dan ayrılmaya. O da Borussia Dortmund. Ya bu teklifin bu zamanda gelmesi benim suçum değil. Oyuncularımın, <laughs> kulübümün başarısı. Allah razı olsun hepsinden. Sadece ve sadece Borussia Dortmund olduğu için çok düşündüm. Gerçekten çok düşündüm. Dortmund olmasına rağmen çok düşündüm. Ama hem kulübüme bir bonservis getirerek hem de hayalimi gerçekleştirerek ayrılacağım için gönlüm ferah.
Türkiye tarihinde ilktir herhalde bir antrenörün, değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani zamanlama ideal değil.
İki mi?
Bunu inkar edemem. Biz şampiyon olduğumuzda fark atmıştık. Şampiyon olamadığımızda onlar fark atmıştı, <laughs> öyle diyelim ama burada ben Antalyaspor, şu anda hala Antalyaspor hocası olarak burada oturuyorum. Sizi Dortmund'a da her zaman beklerim. Orada Dortmund'u masaya yatırırız. Borussia Dortmund'un geleceğini konuşuruz ama şu anda Antalyaspor'da veda ediyorum ve burada ne kadar Borussia Dortmund'u sevsem de burası yeri değil. Ben bugün Antalyaspor'a veda etmek için sadece Antalyaspor konuşmak istiyorum. Beni anlarsınız umarım.
Yani şu anda 3-4 kişiyle aynı anda görüşmemiz var. Antalyaspor için en iyisi olabilecek, en iyi başarıyı sağlayabilecek, Nuri hocamızın yerini doldurabilecek bir hocayla alakalı karar vermek üzere ekip olarak çalışma yapıyoruz. Şu anda herhangi bir isim veya da bir şey söylememiz yanlış olur.
Yerli yabancı.
Hem yerli hem yabancı. İki görüşme de var yani. Önümüzdeki hafta içerisinde, hafta başında netleşmiş olur yani. <laughs>
Başkanım biz de çekelim. Biz de alırız. Buradayız efendim. Teşekkür.
Başkanım, Kanal 3.
Evet. Feridun, Cesur, İbrahim abi neredesin? Tamam. Aytaç Bey.
Biz çekelim.